Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Onun anlatımını yapacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Hemen iplerimin renk numaralarını verip modelimin yapımına geçmek istiyorum. Yeşil rengim Altın Başak 434 numara. Kahverengi çizmeli 401 numara. Pembe rengim Leylak marka 424 numara. Tığımı da 22 numara kullanacağım. Tığlamamı iki zincir çekerek yaptım. Her zamanki gibi bu şekilde. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, öncelikle ben çimen kısmını gördüğünüz gibi birazcık videomdan önce hazırladım. Çiçeğimi yapacağım gövdem bu şekilde oluyor. Ara kısmı da 3 zincirle, yani ara bir çimeni yok. Şimdi iki çiçeğimizin arasında ben 10 tığ battısı ilerledim. 3 tığ battısı daha ilerleyeceğim. Toplamda 13 tığ battısı boşluk bırakmış oluyorum. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. 1, 2, 3. Sıradaki tığ battıya kapadım. Evet, toplamda burada şu anda 13 tane tığ battısı ilerlemiş olduk. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Oyamı çevirdim. Bir tığ battısı bırakıyorum. İkinciye kapatıyorum. Üzerine 1, 2, 3 zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Bir defa tığıma ipimi dolayıp yuvaya giriyorum. 2, 2. 2 defa tığıma ipimi doladım. Tekrar yuvaya girdim. 2, 2, 2. 3 defa tığıma ipimi doladım. 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3. 4 defa ipimi doladım. Her seferinde bir tane fazla. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 defa ipimi doladım. 2, 2, 2, 2, 2 ve 2 olarak çıktım. Tekrar 5 defa ipimi doluyorum tığıma. Bu sonuncu. Önce bir defa, sonrasını ve diğerlerini ikişer ikişer çıkıyorum. İlk ilmeğime bir aldım, diğerlerini ikişer ikişer. Bu sonuncuyla bir öncekinin sayıları aslında aynı ama bunu gördüğünüz gibi önce bir ilmekle başladığım için birazcık daha uzun oldu. Şimdi buraya sık iğne dolduracağım. 3, 4, 5 zincir.
Kapatıyorum sık iğne ile. Kalan kısmına sık iğne dolduruyorum. Sayısı çok önemli değil. Ne kadar alırsa. Çok da sıkı doldurmayın. O zaman bombeli oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptım ve son olarak dibindeki yuvaya kapadım. Evet, yaprağımızı oluşturduk. Birazcık elimle çekiştireyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Dibine kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dibine kapatıyorum. 2 tane pırpır oluşturduk buraya. 10 zincirle. Bir tane de boştan sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir, bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir, sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar çimen kısmına geçtik. 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapadım. 3 zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Evet, son olarak bir tane daha yapıp burada bırakmak istiyorum. Evet, çiçeğimizi yapacağımız gövde gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Şimdi hemen çiçek kısmına geçmek istiyorum. Evet hanımlar, pembe ipimi aldım. Elimde bir tane zincirimi oluşturdum. Modelimin ters tarafını çeviriyorum. Birinci yuvaya bir sık iğne ile ipimi sabitliyorum. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim ve diğer yuvaya sık iğne ile kapadım. Burada bir zincir çektim. Hatta devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Oyamın düz tarafını çevirdim. Başlangıç ipimi de burada alttan yürüteceğim. Bu şekilde yuvaya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar oyamı çevirdim. 8 zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine sık iğne ile kapadım. Şimdi şu başlangıç ipimi buradan hemen kesmek istiyorum. Elime takılmasın. Evet. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Bakın burada sık iğnenin tepesine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, tekrar dibindeki yuvaya kapatıyorum.
1, 2, 3, 4 zincir, tekrar oyamı çevirdim. Aşağı indim 4 zincire içerisinden batarak sık iğne ile kapadım. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen sık iğnenin tepesine bakın, buradaki sık iğnenin tepesine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, tekrar yuvaya bir sık iğne. 1, 2, 3, 4. Oyamı çevirdim. Bakın bu boşluktan girerek tepe kısmına kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Oyamın düz tarafını çevirdim. Sık iğne yapıyorduk bir tane. Tekrar geri dönüşte o sık iğnenin tepesine. Yani burada boşluktan batmıyoruz. Sık iğnenin tepesine batıyoruz. Oraya dikkat ederseniz. Tekrar 4 zincir çektim ve dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, oyamı çevirdim. Aradan girerek sık iğne ile kapadım. Üzerine 5 zincir, oyamın düz tarafını çevirdim. Sık iğnenin tepesine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, tekrar aşağı yuvanın içerisine kapadım. Burada birazcık sıkıştırdım. 1, 2, 3, 4 zincir, oyamı çeviriyorum. Burada aşağı zincirle indiğimiz kısma kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, oyamı çevirdim. Sık iğnenin tepesine kapadım. Tekrar 4 zincir, dibindeki yuvayı kapatıyorum. Aslında sürekli aynı işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, oyamı çevirdim. Zincirin içerisine girerek kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Oyamın düz tarafını çevirdim. Buradaki sık iğneye kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar dibine. Evet, 3, 6 tane oldu. 1, 2, 3, 4 zincir, oyamı çevirdim. Zincire kapatıyorum. Üzerine 5 zincir. Oyamın düz tarafını çevirdim ve sık iğneye kapadım. 1, 2, 3, 4. Tekrar dibine kapatıyorum.
Birazcık daha sıkıştırmam gerekiyor. Evet, 3, 6, 7. 2 tane daha yapacağım. 1, 2, 3, 4. Oyamı çevirdim. En son yaptığım zincire kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen sık iğnenin tepesine kapatıyorum. Üzerine 4 zincir. Dibindeki yuvaya kapadım. Evet, bir tane kaldı. 1, 2, 3, 4 zincir. Oyamı çevirdim. Buraya zincirimi sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar oyamın düz tarafını çevirdim. Sık iğnenin tepesine kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir. Son olarak dibine kapatıyorum. Üzerine bir zincir. İpimi burada kesiyorum. Evet hanımlar, ben diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. Gördüğünüz gibi modelim bu şekilde devam ediyor. Bence çok güzel, çok şık bir model oldu. Yapması da aslında zor gibi ama gerçekten çok keyifli. Yaparken ben çok keyif aldım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.